<clears throat> Welcome. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us'un hapisanesinden kaçıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet ve bugün tekim. Bugün bu gördüğünüz kırmızı kafasında tuvalet olan ve bıçağı oradan oraya atlayan tipsiz Berk'in kaçırma ya, ne diyorum ben ya. Among Us hapisanesinden kaçıyoruz o zaman hadi hızlıca başlayalım. Ve siz de bu tarz videonun devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ki ben de bu tarz videonun devamını çekeyim ve yanlışlıkla ben gene iç kamerada mı oynuyorum ya? Durun, bu niye böyle oldu? Ben sonra bir düzelteyim. Aa, gene 1 milyon dolara aranıyorum ha. 1 milyon Robux'muş. Evet, 1 milyon Robux'a beni görseniz polise vermeyin lütfen ya. Evet, oyuna çıktım, geri girdim. Meğersem 3. sas yokmuş. 1. sasta mecbur oynayacağız. Öyle o ne lan? Aa, şey var. Burada neden adı? Orada çıkış. Oradan çıkalım ya, ne güzel. Ama nereye çıkacağız? Vent var burada. Burada ben varım. Ve burada Amigus var. Dum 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 dum. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamına gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ki ben bu videoların devamını çekeyim. Aha, burada bir yer var. Ya burası server mi bu? Ne? Bu kadar ince dolap olamaz, beni yemeyin. Burada hazır gelmiş gibi bir arsenal atsaydık ya bir sürü ha. Ben evime güveniyorum. Arkadaşlar nedense bu Berlin hapishanesi su çok tutuldu. Ben Among Us halini çekiyorum. O ne lan? Allah Allah, burada değişik şeyler var. Neyse. Burada kulaklık var. O şeydeki kulaklık, oyundaki kulaklık. Burada film var ve burada da acayip bir bilgisayar var. Ki bu nasıl bilgisayar oldu? Hangi yıldayız? Şimdi bunu yapabiliyoruz mu?
Yok.
Among Us'taki şeydeydi. Bunu al, işte alıp böyle maalesef krallıktan çıkmak istemiyorum ya. Şimdi çıktı intihar şimdi üf, ne gerek var. 360 hadi bakayım. Uy, ne kadar güzel yapmışlar. Bu wifi var. Burada mekan yapmışlar bütün duvara karşı. Burada vent'e girebiliyor mu? Keşke girebilseydik ya, ne güzel olurdu. Burada bir şey var. Burada beğeni ulaşmak için oyunu beğene bas. Hedef ulaştığımızda yeni güncelleme. 150'de olması lazım, 300 olmuş. Imposterların gizli odası. Oyun gibi kilidini oyun gibi ve kilidini açmak için gruba ve favori yapın. He, bunlar olmak için oyun grubuna katılırlar ama okey. Burada imposter abimiz var. Burada şekiller var. O ne lan? Nasıl silah? Ha, burada çeviriyor. Bunu çeviriyoruz. Aga be. 80 Robux'muş. Çeviremiyoruz. Şunu açalım hemen. Imposter. Düm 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 düm. Barabum. Hadi altları geçseydim keşke. Şurada yer var. Neyse atlayalım biz. Bıraktı beni. O nasıl mantık lan bu? Bir de bu masanın içinden geçiyorum.
Vay canına.
Buradaki gerçek mi lan? Bence bu oradaki Among Us'taki harita yapmışlar. Gelme. Burada güzel bir yer var. Burada şeyi sürsek ne güzel. Nerede gemiyi sürsek ne güzel. Bir de oğlum biz nerede? Biz duvara karşı mı sürüyoruz? Anlamadım ki kardeşim, ne ya? Burada şeyler var. Bu ne?
Ne, tüm mor mor paketleri yok, sağ olasın. Aa, oyun sonuna görün bak orada. <laughs> Arkadaşlar, adamlar oyun sonundaki mekanı bile çalmış. Sadece Amos Amigus şeklinde yapmışlar. Evet. Hop, şöyle döndük mü? Aa, elektrik odası. Buraya girebiliyor mu? Burada elektrik şey var. Buraya giremiyorum. Burada elektrik gelmişken yapalım ya, dur. Ya da boş ver, şimdi aklımıza bıçaklarlar bize. Yani Neighbor'daki adamlar şeyi çalmış ya. Elektrik kutusunu çalmış. Yani şey. Aa, üçüncü sırası çıkabiliyormuşum. Lan, lan daha yeni fark ettim. Ya iyiymiş, tamam. Biz böyle devam edelim. Burada elektrik panolar var. Burada görevler var. Buradan giremiyoruz. Ya keşke bu, bak buradan gireceğiz ya kesin. Keşke. Lan da bir yeter. Bunun delik yerine böyle bir şey yapsalardı. Neyse, atlayalım hocam içeri. Hoppala. Oy o çok kritik. Mekan süper. Mekan süper. <laughs> Şey, kırmızı buton koymuşlar. Abi Among Us'ta şimdi oynanmıyor hiç. Çünkü millet katil olmayınca hemen çıkıyor. Bir Among Us ama lavlardan Amigus çıkıyor. Aha, bir şey oldu. Ne oluyor lan? O ne lan? Tok deyip çıkmasaydık, bir animasyon yapsaydı, bir uğraşsaydınız lan. Adam bastı, kameraya koymuş, tok dedi, çıkardı mı? Çıkardı. Türkçe gerçekten sıkıntı birazcık. Lan oğlum, kapağı koymuşsunuz baksana. Yerden şey gözüküyor. Kapağı sadece yere çivilemişler. Burada bunun ne olduğunu bilmediğim bir şey. Yok, böyle bu bitkimsi bir şeydi. Dolap, bu da ne bilmiyorum, koltuk. Evet, sadece bir bunu buldum. Dikkatli ol. Tabii efendim. Biz de ay bu ne lan? Çikolatalı top yapmışlar. Bu ne oğlum? Topu ben anti venom gibi, bu ne oğlum, beyaz venom gibi, bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Gelsene gelsene. Allah. He he. He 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 he. Hop gelişine bir tane. Hadi bakayım. Allah. Acaba ben bu Ber'in sahte oyunlarını kaç kere oynadım? Aha, Among Us. Ona yerdeki ne lan? Zümrüt mü? Adam tipe bak. Sen nasıl önünü görüyorsun lan? Use. Yo canına. Biz de oyunu bilmiyorduk. Oyunu ezberledik oğlum biz. Noob mu? Aa, noob diyor. Ana, noob musun lan sen? Yazık la. Aa, bunu yapabiliyoruz mu? Keşke yapabilseydik ya. Yani şu mükemmel merdivenlerden çıkıyoruz. Hop hop hop. Hop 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 hop. Aha, burada bir yere gidiyor. He, buna dönüşebiliyoruz. Gerek var mı?
Yok.
Bizim kadrilyon tadrilyon kere bu şey geldikten sonra buna hangi kaç tane oyunda bu kola bastığımı bilmediğim koluna basıyoruz ve çıkıyoruz. Evet, koluna basıyorsunuz. Duvarları da yenilemişler. Burası nereye? <coughs> Yemekhane bölümü. Şuradan bir spoiler alalım. Hadi bakayım. Ben bayağı acaba buraya sıfırla bir hareket, bir dansla falan geçebilir miyiz acaba? Onu merak ettim bak şimdi. Aa, bak burayı değiştirmişler bak kendine. Aferin bak. Burayı hiç yoktan buraya kendileri yapmışlar. Yani emek vermişler. Aferin aferin, ciğerliyim, sizi sevdim. Brrr, mi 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 360 hoppala ve altı aşağı bakmadım hoppala. Mi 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 oğlum böyle koştum sadece. Koş. Koş hopla zıpla hop zıpla. Bir de ben mi çok küçüğüm ya da bu şey çok büyük. Anladım. Estağfurullah. Özür dilerim. Evet, gene buraya geldik ve uy bak aferin bak. Bu ne lan? Like abas. Like abas. Basmayacağım. Basmayacağım. Like tuşuna bas ve buradaki kurabiyeleri almıyor diyor, anlamadım. E ben buradan girmem gerekmiyor mu ya? Allah Allah. E ben buradan arkaya merdiven almam gerekiyordu. Burada bir sürü kurabiye var. Anlamadım. Ah hadi be, bunu mu yapacağım? Sağlık bölgesi yok lan. Yapmayacakmışız. Bu ne? Aha. Bu ne? Among Us oğlum burada röntgen makine çıkışı gözükmüyordu. Ya bak burada merdiveni kendileri koymuşlar ya. Bak iyi olmamış. Emoji ile hile yapmayın lütfen. Emoji ile girmeyin yani diyor buraya. Yani girebiliyoruz. Buradan geçerken görülecek bir şey yok. Yalan bak, oraya kesin bir şey koymuş. Yani ben şimdi merak olduğum için bir şu E'den eski yöntemlerden bir E'den C'yi deneyeceğim. Nasıl da E'den C olmadı. Bir de deneyelim. E'den C. Ha oldu şimdi. Hocam buradan hop yok dur, nasıl yapıyorduk ki biz bunu? Şöyle yapalım. E'den C 2'ydi bence. Dur öyle yapalım bir. E'den C 2. Oo, hopla giremedik. Vallahi oraya girmek isteriz. <laughs> Giremedik ama hangi emojiyle şey yapacağız bilmiyoruz. Evet. Oo, mavi mavi. Dikenlere update mi getirdiniz lan? Fosforlu parlıyor mu bunlar? O ne lan, havada bir şey uçuyor. O ne oğlum? Havada bir şey uçuyor lan. Ne oluyor lan? Nasıl hapishane oğlum bura? Hapishane mi? Geminin içi mi? Belli değil. Düm düm. Aa, burada bir şey var. Aa, bu ne lan? Attım aşağı. Bay bay. Fanları kapla. Fanlar nasıl? Kapla değil, kapa kapa. L'yi çıkar Allah'ım. Lan? Ha? Du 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 du. Hopla. Bakın sadece prolar bilir ha. Hiç yoktan bazı küçük küçük yerler de olsa sonuçta değiştirmişler. Hepsini çalmamışlar. Çok bazıları hepsini çalıyor. Sonra sadece karakterleri değiştiriyor o kadar. Al, al sana bilmem neyi Berlin'in hapishanesinden kaçış. Ha buraya emek verilmiş yani, bu diğerleri gibi değil. Bu iyi. Arkadaşlar böyle siz de bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız aşağıda abone olup like atmayı unutmayın ki ben bu videoların devamını çekeyim. Aa burada şey var. Hediye. Altın kupası ödülünü aldık ve burada gizli yer var mı? Yok ah be, keşke burada gizli yer olsaydı. Çok istemiştim var ya, sonra dedim şurada gizli yer olsun, orada farklı bir parkur çıksın.
Güzel olur gerçekten. Evet, gene geldik buraya. Ne oluyor lan? Benzin, çöp kutusu, Amigus. Amigus, evet, Amogus değil, Amigus. Burada bitki şeyi, burada gene Amigus ve okla buraya gösteriyor.
Yok amına.
Bilmiyorduk. Burada aşağı Amigus. Orada farklı farklı Amiguslar. Yukarı çıkalım. Lan da yeter. Sürekli Roblox'ta bana ürün satmaya çalışıyorlar. Buna sahip mor komik komik karakterler olabilirsin diyor. Exit bir dakika. Bir dakika. Bu. Bak bak, bunu kendisi yapmış. Bunu da galiba kendisi yapmış. Sonra belki bunun kendisi yani detaylandırmış olabilir. Adam hiç çalmadı dedi, çalmış, bayağı çalmış yani. <laughs> Şimdi hakkını yemeyelim, adam iyi çalmış. Derme nereye geldik? Neresi lan bro? Kendimi değişik hissettim. <laughs> Ve aşçı Amigos. Aramızda sef. Aramızda Among Us aramızda demek galiba. Su yemek seni alalım. Da oğlum bu küçücük bir şey, ben buna 619 çeksem Ray maçlar gibi. Evet, burada gerçek hayatta iki ayağımla birisine tekme atabiliyorum. Nasıl yapabiliyorum diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Bir gün dedim dur deneyim dedim. Yaptım. Kalça üstüme düştüm. Canım acımadı ama oturdum şöyle 1,5 saniye gözümü açarak ve öldü burada. 1,5 saniye gözümü açarak şey yaptım. Sorguladım, dedim ben bunu nasıl yaptım diye. Meğersem içimde İpman varmış.
Vay canına.
Şimdi gerçekten bir İpman'ım var oldu. O neydi lan? Ha? Bir dakika. Ya oğlum baka mı girdi bak, dokundu bak, tıkladığım yerlere hamburger gidiyor bak. Hoppala bak, hoppala bak. Bugün mesela su Amogus tıklayayım. Hop işte oraya pankek gitti. Bozuldu ya. Geldik buraya. Allah Allah. Burada kendisi yapmamış. Burada bize hızlı koşu vermiş, demiş ki alın koşun. Ne, o ne lan? O nereye geldik? Bu ne lan? Öğütücü makineleri bunlar. Burada bir şey var. Ha bu zaten şeylerden, aküllerden, neyse boşver. Buna çok takmayalım. Şuradan yukarı çıkalım. Buradan hopla. Hadi bakayım. Kırmızı, mavi. No, ben dokunma. Kendi rengim bana ihanet etti. Öyle olsun. Hoppala hop. Hop gelişine bir tane kırmızı. Yanında sinek var. Gelişine bir tane mavi. Gelişine bir tane bu kötü renk. Kötü renk tuttum seni. Gidişine bir tane sarı geliyor mu? Geliyor mu bir tane sarı? Sağ olasın canım benim. Hop hala veriyor. Ama ya var ya, şu kadar detay koydunuz var, bunlarda birisi etkileşime geçelim ya. Evet, burada bir şey olmuş. Ana. Ana canım benim, sen kaza mı yaptın? Oğlum nasıl nefes almıyor? Ölmüyor musun lan sen?
Lan da biri git. Sinek geliyor. Burada yine kupa. Pırlanta mı? Pırlanta kupasını kazandık lan. Oğlum. Sinek. Senin gibi sinek var ya. Burada böyle bir şey var. Ben normalde bu yukarı gitmem gerekmiyor mu? Allah Allah. Uğraşmamış galiba. Evet, son patron. Boşa geldik demek. Aha. İsara Amigus. Dum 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 dum. Bum bim bum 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 bim bim bim.
Yeter be kardeşim ya.
Şöyle full tıklasam. Şöyle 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 tıklayalım bir dakika. Oğlum ne kadar böyle kocaman bir şey bu. Yokmuş bu gerçekten. Bir de yere basmıyor. Havada mı uçuyorsun lan sen? Ve ağzına hamburgeri soktuk lan oğlum, insan biraz ölüm patlama şeyi efekti koy ya. Da tam diyecektim, uzay gemisi var, beni direkt buraya ışınladı. Ciddi misin sen yani, bir insan hiç mi uğraşmaz kardeşim? Neyse hazır gelmişken buraya bakalım, burada ne var? Zaman kayıtları. Blablabla. İlk adam kaç dakikada bitmiş? Bir dakikada mı? Bir dakikada nasıl bitirdin lan? Ki adam bak yani bence bitirir. Bir dakika içinde bitirecek bir şey vardı yani. Süper hız, süper atlama, şey olmasın. Lan Among Us öldüm. Oğlum çıkıp gezecek. Lan oğlum adamın kucağına atıyorum kendime. Sürekli. Neyse dur. Ne yapacaktım ben dışarıda? Ya dur, su tuvalete gidelim. O tuvalet kapıları biliyorsunuz açılıyordu. Bakalım bunda uğraşmış mı? Ki bence uğraşmamıştır. İnşallah bir çıkabilsem. Ha. Açılıyor mu? İnşallah açılıyor. Ama yapmamıştır kesin. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet, bugün sanki video biraz hızlı geçti gibi. Parkur kısaydı. Bunun arkadaşlar bu Among Us hapisanesinden kaçış zor modunda istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de zaten görüntülenme ve like sayısını ben zaten anlarım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Mavi Saçlı Kral kaçar. Amigus. Bam bam. Düt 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 dün. Dün dün.